Hoş geldiniz. Sanki ilk defa sahneye çıkıyormuşum gibi heyecanlıyım. Ee, çünkü özel bir akşam benim için, takdir edersiniz ki. Öncelikle çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bu akşam ilk kez Akkor'un bütün şarkılarını çalacağım. Tek konser bu arada. Bir, bir bu akşam, bir yarın akşam on tanesini de üstünden şöyle bir geçeceğiz. Ara ara nasıl yaptık, neler yaşandı onları anlatacağım. Eski şarkıları da çalacağız tabii ki. Onlarsız da olmaz. on şarkı çalıp gidecek halim yok. Valla kalbim e, şuramda falan bilmiyorum bir yerlerimde ve e, çok güçlü atıyor. Çünkü e, yani sonuçta ikinci albümüm çıktı benim de. Ben de bir insanım ve heyecanlanıyorum. Heyecanımı atlatana kadar e, şimdi azıcık eskilerden bir iki bir şeyler okuyacağım. Sizin desteğiniz çok önemli benim için. E, ilk sette <laughs> eyvallah. Çok tatlısınız, çok teşekkür ederim. Şimdi ortaktan bir önceki aynı arkadaşıma yazdığım, e, siz böyle bir magazinlere kapıldınız, ortak öyle mi böyle mi dediniz ama gerçekten hiç alakası yok. E, bambaşka sizin tanımadığınız bir arkadaşıma yazmıştım. Ellerin Hani'yi de ona yazmıştım. Artık yeter daha, inşallah bu da son ses. Ha. Daha artık bu konuyla ilgili şarkı yazacak benim yerim kalmadı. İki tane yaptım, bitti. Ee, daha fazla şeyim bakıyorum, kontrol ediyorum. Kalbimde yaratıcı herhangi bir taraf kalmamış bu özel konuyla ilgili. Ee, ama ben söylerken tatlı bir duayla başlıyorum. Diliyorum ki sevdiğiniz insanlar hep yanınızda olsun da onlara ellerin hani diye sormak zorunda kalmayın. Gel Zozom.